Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere yeni piyasada, yani şu anki piyasada, şu anki piyasanın durumuna göre hangi türü üretmek veya hangi türde ne yapmak mantıklı, sizlerle bu konuyu konuşacağız. Sohbet muhabbet tarzında geçecek. Ondan önce arkadaşlar muhabbet kuşlarınız için yem olsun, takviye olsun, mama olsun, hazır setlerimiz olsun. Hepinizi karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize uygun fiyat ve ücretsiz kargo seçenekleriyle bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili bazı videolarda bahsediyoruz ama geniş kapsamlı olarak şimdi bu videoda konuşacağız. Şimdi benim fikirlerim zaten şu anda ortada. Hani birçoğunuz beni sıkı takip eden insanlar biliyor. Karışık kümesten ben yanayım. Şu anda peki diyeceksin ki abi karışık kümese nasıl geçeceğiz? Maalesef ki burada birazcık bütçe koymanız gerekiyor ortaya arkadaşlar. Yoksa yeni piyasada birazcık zor yani bir yer edinirsiniz. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Mesela bakın bu Show Jumbo'yu benim aldığım halini hatırlıyorsunuz. Yani benim aldığım hali ortalama hani şu seviyelerde bir şeydi. Ve şu anda patlamaya başladı yavaş yavaş. Yani bunun kardeşleri de var yine aynı şekilde. Onlar da büyümeye devam ediyorlar. Hasan Hoca'nın da kümesinde bunun kardeşlerinden var. Şu da bir kardeşi mesela. Burada patlamaya devam ediyorlar. Burada da en son düşen show jumbolarımız var gördüğünüz gibi yeme. Bunlar da artık büyüdükten sonra yavaş yavaş devam edecek. Şu anda yine aynı şekilde gelen show jumbolarımız da var. Bunları niye gösteriyorum sizlere arkadaşlar? Bunlar size örnek olacak. Ne yapmanızı, yani ben ne yaptım? Hani sizin ne yapmanızı istiyorum buradan anlayacaksınız. Buradaki show jumbolarımızda burada bir tane Lysing Japones var. Gerisi show jumbo. Ondan sonra şuradakiler de yine aynı şekilde show jumbo arkadaşlar. Show jumbo yani ortalama herhalde bir 6-7 adet show jumbo yavrumuz. Yeni düşenlerle beraber 13-14 adet show jumbo yavrumuz olacak kümesimizde. Ortalamada 6-7 tane şu anda Lysing Japonesimiz var. Burada da yumurtaları doldurdular artık. Buradan da yavru gelecek Lysing Japones. Şimdi arkadaşlar ortalama şöyle bir bütçe lazım olacak. Mesela atıyorum 10 takım yerli muhabbet kuşunuz var.
Bunun 5 takımını feda etmeniz gerekiyor. En kötü şartlarda, bakın en kötü şartlarda söylüyorum, hani aşağıya yazmayın abi o fiyata takım mı satılır? Çünkü eğer ki bazı şeyleri arkadaşlar yani başlayacaksanız mecbur gidecek. Yani yapacak bir şey yok. Öyle hani gökten pencerenizden böyle show jumbo kuşlar hani süzülmesini beklemeyin tabii ki. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi burada yapacağınız işlem arkadaşlar sizin o 5 takım yerlinizden vazgeçip ortalama 1000 TL bir para gelişi, yani tabii ki insanları kandırmadan, yani yavru yumurta veriyorsa vermiyorsa ona göre bir 1000 Türk lirası cebinize geri atıp o 1000 Türk lirasına 5 takım, çünkü şöyle 3 takım show jumbo ama yani en kötü şartlarda orta vasıf, yoksa düşük vasıf alacaksan yerliye devam et. Yani hani çünkü birçok videoda bahsediyorum. Hani YouTube'da bile görüyorum show jumbo diye bahsediyorlar. Yani bizim şuradaki şov kırığı var dişi. Onun yarısı bile etmiyorlar. Gördüğünüzde, baktığınızda. Gülüp geçiyoruz tabii ki ama maalesef insanlar bu şekilde kandırılıyor ve kandırılmaya devam ediyor. Orta vasıf show jumbo aldığınızda arkadaşlar mesela şu daha demin size gösterdiğim buradaki gri show jumbolar, daha bunlar orta vasıflar arkadaşlar. Bunlar 11-12 aylık olduğunda güzel bir tipe artık gelecekler. Anne babalarını bilmeniz çok önemli. Ben size anne babalarını bildiğim için çok güzel bir yere gelecekler diyorum. Yapmanız gereken arkadaşlar 3 takım show jumbo, 2 takım da Lacewing Japones koymak. Tabii ki bunları yavru olarak koymak. Gidip hani şey almayın. Zaten çift almaya o tarz bir para yetmez. Yavru olarak ortalama 650-700 liradan topladığınızı varsayalım. Hani aynı yerden aldınız. Şöyle oldu, böyle oldu. Yani 700'den aldığınızda 2100 lira show jumbolarınıza, Lacewing'leri de arkadaşlar iki takım yani 4 tane Lacewing'de yine size en kötü şartlarda ne yapar? Yani 2,5 2,5 yani ortalama bir 5, o birle beraber 5-6 bin lira civarında bir para vererek kendinize 10 takımlık bir kümes kurabilirsiniz. Bunu da gittikçe genişletin. Benim tavsiyem bu sizlere. Bu iş arkadaşlar bakın yani yatırmadan olmuyor ki şu anda ben size önceden olsa derdim ki yerliyle başlayın.
Biraz da kendiniz koyun. Yerlinin yavrularıyla şöyle böyle, ama şu anda yerli yavruları satılmıyor. Yani satılsa da hani şöyle söyleyeyim size. Geçen de dedim ya hani pet shop'a gittik, hani konuştuk, muhabbet ettik diye. Adam diyor ki günde 2 kere 3 kere, yani bizim bu Erbaa için çok büyük bir şey. Yani günde hani çünkü ortalama 3-4 tane pet shop var. Hani günde 3-4 kişi abi kuş alıyor musunuz deyip geri çevrilmesi, bu tabii ki Samsun'u, İstanbul'u, Tokat'ı düşünemiyorum. Hani bir Erbaa ilçesine göre bu büyük bir rakam. Belki size küçük gelebilir. Veya aranızda pet shop işletenler varsa aşağıya yorum olarak yazabilir. Yani o yüzden şu anda yerli yavrunun satılmadığını, satılsa da komik rakamlardan, mesela atıyorum 40 liraya gitsin. 10 tane yerli üretsen 400 lira, 100 tane yerli üretsen 4000 lira para yapar. Yani hani 100 tane yerliyi de hani üretmeye gücü olan insanın zaten hani 5-6 bin lira harcamaya gücü vardır. Bir yerlerden başlamanız gerekiyor. Eğer ki bu işte bir şeyler yapayım derseniz, bir şeyler olsun derseniz şu anki piyasa onu götürüyor. 5 takım yerliyi de elinizde tutun. Çünkü illaki bu piyasa daha önce de böyle oldu. Daha önce de böyle durdu ve sonradan düzeldi yavaş yavaş. Şu anda ülkede hani ekonomik durumları şu anda hayvan sevgisini veya eve hayvan almayı düşünmeyi ikinci, üçüncü planlara atacak durumda olduğu için ve bir anda bu şekilde olduğu için ve o anda bir sürü yerli muhabbet kuşu üreticisinin olduğunu ve şu anda piyasada bir sürü yerli olduğunu ve şu anda hala olan yavruların satılmadığını ve evde insanlar kuş almadığı için sirkülasyon olmadığını unutmayın. Evet, üreticiler bıraktı ama hala elde avuçta olan var. Ki yavruyu hani büyük kuşu yavru diye satanları falan filan da bu hesabın içine katarsak şu anda bizim bence yani yerli üretmemiz çok doğru olmayacaktır. Yani değişik türlere geçmeniz gerekiyor. Şöyle mesela hani ben size şöyle de diyebilirdim. Yani hani şu tarz Japoneslere de geçin. Ama dediğim gibi bir şey değişmez. Yani şöyle olur, aşağı tükürsem bıyık, yukarı <laughs> tükürsem sakal gibi bir şey olur arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yani şöyle demiyorum size, bakın bir show jumbo üretirsiniz şöyle olur böyle olur. Ama show jumbo'yu mesela ortalama işte 700-800 lira eden bir show jumbo yavrusunu siz 550-600 lira civarında satabilirsiniz.
Şu anda zaten çoğu kişi de öyle yapıyor arkadaşlar. Yani fiyatları çekmiş durumda. Hani şöyle olur yani borsada, yani mesela hissenin değeri düşer. Zengin olan malına mal katar, fakir olan satmak zorunda kalır. Şu anda da aynı durumda. Mesela show jumbo alabilmek isteyenler için şu anda mesela yani düşük fiyatlar. Yani tabii piyasa düzelir mi ne olur belli de değil tabii ki ama şu anda eskiye göre show jumbo bulabiliyorsunuz. Yoksa eskiden hiç kimse ağzını 1,5-2'den aşağı açmadığı kuşlara şu anda 700 açan da var, 800 açan da var. Çünkü onlar da şu kafada: elektriği, suyu, yemi çıkartsın. Bu şekilde yani şu anda. Yani bu işi para için yapan insanlardan bahsediyorum. Anlatabildim mi? Çünkü şu anda dediğim gibi bakın buraya 800 lira elektrik geldi. Tabii Karadeniz Pet tarafıyla birlikte geldi. Yani şirketimizin olduğu yerle beraber geldi. Ama olsun yani en kötü şartlarda 400-500 lirası da buranındır. Yani o yüzden dikkat etmekte fayda var. Yani tasarruf etmenin çok bir şeyi yok. Yani hani imkanı yok. Çünkü üretimde yem şeyini değiştiremezsin. Yani aspur verirken birden direkt tek darıya dönemezsin. Belki aspur miktarını biraz azaltabilirsin. Çeşme suyu vereceğim deyip eldeki pirinçten olamazsın. Yani o yüzden hani şu anda muhabbet kuşu üretimi o şekilde bir sıkışmış durumda. Ama düzelirse de tam tersine patlayacaktır. Çünkü çoğu kişi bıraktı. Özellikle yerli üretmeyi bıraktı. Yerli her zamanki gibi şişti şişti şişti. Bir de beklenmeyen bir ekonomik sıkıntıyla beraber birleşince patladı. Ama bu patlamanın her zaman her inişinde bir çıkışı oluyor. Yani o yüzden ama ne zaman olur bunu da bilemeyiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim, hani şöyle değil yani hani bu iş bitti artık yerli üretmeyin gibi bir olay yok. Zaten böyle olursa yarın bir gün şovları da şeyde görürsünüz yani. Aynı şekilde 200-300 liraya görürsünüz. Anlatabildim mi? Yani o da bir yerde sıkışır sıkışır patlar yani. Şu anda hiç kimse hani cesaret edemediği için, işte şov zor ürediği için, maddi yetersizlikten dolayı, insanların korktuğu için falan filan derken şov jumbo yine bir nebze elle tutuluyor. Ben de mesela şu anda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim de burada mesela satılacak çoğu şeyim var. Kuşlarım var. Ama elimde tutuyorum. Paylaşmıyorum yani. Çünkü şu anda hem kendi işlerimin yoğunluğu nedeniyle hem de şu anda buraya bir şey ayıramıyoruz. Yani zaman ayıramam. Ayrıyeten de bu fiyata da ben de satmıyorum. Yani ben de yem yesin, devam etsin. Sıkıntı yok yani. O yüzden sizlere de önerim, eğer ki abi yok ben o parayı harcayamam diyorsanız muhabbet kuşlarınızı yerli en azından üretimi bir nebze durdurmanız bence sizin açınızdan iyi olur. Ha, ileride abi ben anaç olarak satarım, takım yaparım, satarım diyorsanız da Üretimi durdurmayın ama bunun için de güç lazım. Çünkü satmadan üretmek evet belki patladığında iyi olur ama nereye kadar olacağını bilmediğimiz için maalesef bu konuyla ilgili düşünmemiz gerekiyor. Yani hani o yüzden ben de bir şey diyemiyorum. Ya şöyle olur, böyle olur diyemiyorum. Her zamanki gibi dediğimiz gibi bu hep yaşanıyordu zaten. Yani piyasa bir duruyordu. Sonra ama piyasa canlanıyordu. Ama bu kez piyasanın canlanacağı zamanlarda maalesef ki ivme tam tersine tam aşağıya gitti. Çünkü üreten çok, alan yok. Yani bu mantıktan dolayı. Yemler de aynı şekilde bildiğiniz gibi bir de işte ya üretici bıktı yani, anlatabildim mi? Benim de mesela bir sürü hem arkadaşlarımız olsun, hem Telegram kanalımızdan olsun, hem işte Karadeniz Pet müşterilerinden olsun. Yani şu anda şov üretimini dahi bırakan bir sürü arkadaşlarımız var yani. Maalesef. Ama yapacak bir şey yok. Yani direnmek zorunda eğer ki bu işe devam etmek isteyenler. Zaten hobi kafasında ilerleyenler çok problem yaşamıyor. Hani zaten adam hobi için yapıyor. Üretimden çekiyor, koyuyor salmaya, veriyor yemini, devam ediyor. Yani o yüzden bir problem yaşamıyorlar. Ama bu işi para için, yani işte ek gelir için yapan insanlar evet daraldı. Hepsinin farkındayım. İnşallah Allah herkesin kalbine göre versin arkadaşlar. Yani illaki düzelecek. Yani ben de bir şey diyemiyorum. Üzülüyorum sizler için ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, yani benim videonun sonuna doğru geldiğimizde benim hangisi üretilir yeni sezona göre dediğimizde size bakın önceden şov kırığı dahi diyordum farkındaysanız. Ama şu anda diyebildiğim Lacewing Japones ve Show Jumbo. Yani başka bir şey diyemiyorum. İnşallah hani buraya dönebilecek aranızdaki insanlara belki bir yardımımız dokunmuş olur arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.